Çöp, moloz, atık. Her biri Üsküdar'ın en nezih bölgelerinden olan Burhaniye'de adeta sokakları kapladı. C H P'li Üsküdar Belediyesi Burhaniye Mahallesi'ndeki çöpleri toplamadı. Kentsel dönüşüm bekleyen bölgede çöp yığınları birikti.
Üsküdar'ın kalbi adeta çöplüğe döndü. Çöp dağlarıyla ünlenen C H P'li belediyelere Üsküdar'da eklendi. Bir türlü toplanmayan çöp, moloz ve atık yığınları ise pes dedirtti.
Mahallenin büyük bir kısmını kaplayan bu yığınlar hayrete düşürdü. Üstelik vatandaşlar sürekli belediyeye ihbarda bulunup soruna çözüm istese de belediye bir çözüm getirmedi. Burhaniye Mahallesi Gürgen Sokak'ta bulunan metruk binaların olduğu cadde çöp ve molozlarla kaplandı. Cadde üzerinde çöplerden yürümek neredeyse imkansız hale geldi. Öyle ki araçlar dahi bu alana yığınlar yüzünden ilerleyemiyor. Çevre ve görüntü kirliliği bölge halkını isyan ettirdi. Yol boyunca dolan çöp yığınları belediyeye yapılan onlarca ihbar ve aramaya rağmen oradan kaldırılmadı. Mahalleli duruma çözüm bekliyor.
İstanbul Bağcılar'da girdiği evde taşla saldırdı. on iki yaşındaki